Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizler için Özge Yağız'ın e, ev haliyle çekilmiş yeni fotosunu Instagram hesabında paylaştı ve ben de o resimleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım bu resimleri çok beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu karantina günlerinde bizleri bir nebze olsun bile yalnız bırakmıyorlar. İster e, ev halleri olsun, ister e, dizi halleri, ister set arkası halleri ve tüm yaşam boyu yaşadıkları her şeyi, ister gezmelerde olsun, hepsini bizlerle paylaşıyorlar arkadaşlar. Bizler için nasıl bir önem taşıdığını umarım anlıyorsunuzdur ve bizleri çok seviyorlar arkadaşlar. Ve bizler için e, her bir e, yeni çıkan resimleri paylaşıyorlar ve ben de resimleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve beni izlemeniz yeterli arkadaşlar. E, ve e, takipte kalın, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.